Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım selamlar, merhabalar. Evet, baba ocağından, Samsun'dan selamlar. Evet, kısa bir tatile gelmiştik. Yarın dönüyorum tüm çalışmalarla beraber olacağız. Bir dahaki hafta çok güzel çalışmalarımız var. Türeve başlayacağız. Ondan sonra konu tekrarlarına başlayacağız. Bunların ayrıntılarını anlatacağım size. Evet arkadaşlar, şimdi Şubat kampımızı başlattık. Pazartesi günü. Şubat kampındaki arkadaşlarımız güzel bir şekilde fonksiyonlardan başladılar. Diğerleri eşitsizliklerden tempoya devam ediyoruz güzel bir şekilde. Yalnız bu tatil süresince böyle 2-3 gün arkadaşlar kendinizi mutlaka dinlendirin. Tamam mı? Çünkü önümüzdeki süreç daha yorucu, daha böyle enerji sarf ettirici. Bıkkınlık yaratmamak için bu tatil süresince böyle 2-3 gün filmi izleyin, işte müzik dinleyin, çıkın yürüyüş yapın. Böyle kendinizi dinlendirecek birkaç gün mutlaka ayırın. Vicdanınız rahat etmiyorsa o gün işte Türkçe çözmeye, paragraf çözmeye, matematik çözmeye, problem çözmeye devam edin. Ama böyle birazcık 2-3 gün tempoyu düşürdüğünüz gün mutlaka olsun. Tamam mı? Evet, şimdi fazla uzatmayalım. Cumartesi günü, pazar günü yeni birkaç tane bir şeyler anlatacağım size. Bir şeyler yapacağız. Şimdi kampımızda neler var, neler yok bir bakalım hadi. Evet, şimdi ilk olarak arkadaşlar Ocak ayında başlayan kampımızda AYT matematiğe yeni başlıyorum diyen arkadaşlarımız, tamam mı? Bu hangi kamp programımız? Ocak kamp programımızda devam edenler. Şimdi hangi gündeyiz? Perşembe gündeyiz. Eşitsizliklerle devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arkadaşlarımız hocam fonksiyon uygulamalarına ne zaman bizi geri döndüreceksiniz diye sormuşlar. Eşitsizliklerden sonra geri döndüreceğim, merak etmeyin, tamam mı? Cumartesi günü anlatacağım orayı. Evet, eşitsizliklere devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün eşitsizliğin 4, 5, 6.sı. Yarın 7, 8, 9. videolarını izliyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra altın kitabın 1, 2. testini ve 3, 4. testlerini bugün, yarın bitirip işi bitiriyorsunuz. Cumartesi günü eşitsizliklerimiz bitmiş oluyor. Cumartesi günü ne yapıyoruz arkadaşlar? Eşitsizlikleri bitirme günü. Ne yapıyoruz bitirme gününde? Bir anlat konu videolarındaki notlarınızı bir genel tekrar, yapamadığınız soruları tekrar. Ondan sonra 5. 6. testleri bitiriyorsunuz. Pazar günü de neyimiz var? Denememiz var. Denemeye hazır olun. Evet, şimdi Şubat ayındaki başlayan yeni kampımızın programına bir bakalım. Evet, şimdi Şubat ayında yeni başlayan arkadaşlarımız bir kere bırakmıyorsunuz. Son şansınız diyorum. Çünkü ucu ucuna yetişecek zaten. Konu sayımız fazla değil ama konular uzun biliyorsanız. O yüzden güzel bir şekilde başladınız, güzel bir şekilde götürün. Evet, fonksiyonlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Fonksiyon, Mart'a geçtik.
Bir saniye, şöyle bir kayma oldu. Evet, ne yapıyoruz? Fonksiyonlar 8 ve 9'u bugün. Fonksiyonlar 10, 11, 12. videoları yarın. Cumartesi günü 13 ve 14'ü izleyip neyi hallediyoruz arkadaşlar? TYT, AYT ortak olan fonksiyon kısmını hallediyoruz. Fonksiyon uygulamaları parabolden sonraya koydum. Hemen Perşembe günü 7. test. Cuma günü 3 test çözeceksin. 8, 9, 10. test. Ondan sonra burada da ne yapıyorsun? 11. testi çözüyorsun. Sizin bu hafta deneme çözümünüz yok. Deneme çözümleri bir dahaki hafta başlayacak sizin için. Onlara da güzel bir şekilde hazır oluyorsunuz. Tamam mı? Bırakmıyorsunuz. Sımsıkı bir şekilde bu işi götürüyoruz. Hadi bir de şimdi en son limitte olan bir tayfamız var. Daha fazla mezunların oldu. Bir de onlarınkine bakalım. Evet, bu tayfamız ne yapmıştı? Limiti izlemişti ve bu haftası limiti tekrar etme, elindeki kitaplardan soru çözme demiştik. Ama burada Perşembe günü için bir fonksiyonlar tekrarımız, polinomlar tekrarımız ve ikinci dereceden denklem tekrarımız var. Perşembe, cumartesi, pazar günleri deneme çözümümüz var ama cuma, cumartesi gününü elinizdeki kitapların limit sorularını çözmekle geçirin. Limitin tüm ayrıntısıyla anlattık. Güzel bir şekilde bu hafta limiti tamamlayın. Bir dahaki hafta itibariyle türev videoları gelmeye başlayacak. Türevi de halledeceğiz. Merak etmeyin. Hadi bakalım, şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Çalışmayı bırakmıyoruz. Ben de yarın Ankara'ya dönüyorum ve artık daha farklı çalışmalarla, daha güzel çalışmalarla tekrarlarımızı yaparak tüm hızımızla ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Var bir hayalimiz diyoruz ve çalışmaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.